Eşim namaz kılmıyor. Eşime namazı ve İslam'ı sevdirmek için neler yapmalıyım? Evet, belki de şunu söylemem lazımdı. Bugün buradaki kardeşlerimizin, bu hanım kardeşlerimizin içinden niceler var ki kocasının katılmasını, namaz kılmasını, cemaate katılmasını sağladılar. Biliyorum. Benim bildiğim bir sürü var bu şekilde. Birçokları eşlerinin, kardeşlerinin, babalarının katılmasını sağladılar. Bu onlar için bir şereftir ve burada bu soruyu soran kardeşimiz de eşinin namaz kılmadığını söylüyor. Kıymetli kardeşim, namazla işe başlama. Namaz zordur. Zorla başlanılmaz. Kolayla başlanılır. Evvela iman, tevhidi öğretmen lazım. La ilahe illallah'ı öğretmen lazım. Allah'ın onun üzerindeki haklarını öğretmen lazım. Allah'ın hükmetme yetkisini öğretmen lazım. Allah hükmetme yetkisine sahip. Kanun koyma yetkisine sahip. Farz kılma ve haram kılma yetkisine sahip. Ve Allah sevilmeye layık. Öncelikle bunu öğret. Bunu öğrettikten sonra o Allah'ı tanırsa, kainat kitabını okursa, kainat kitabını okuyan Allah'ı tanır. Allah'ı tanıyan Allah'ı sever. Allah'ı seven Allah'a secde eder. Allah secde edilmeye layıktır. Allah'ın kudretini, sanatını, ilmini ve üzerimizdeki haklarını bilen, gören, bunu anlayan bir insan Allah'ın cenneti olmasaydı bile yine Allah'a secde ederdi. Allah'ın cehennemi olmasaydı yine Allah'a secde ederdi. Çünkü Allah layıktır. Onun için herkes öncelikle namazla başlayacağına Allah'ı tanıtmakla ve sevdirmekle başlamalı. Allah'ı tanıtmanın en güzel yolu kainata baktırmaktır. Kainata baksın, yağmura, güneşe, toprağa, elmaya, armuta, her şeye bu kadar varlıklar nasıl oluyor? Bunlar nasıl idare ediliyor? Bunların hepsinin rızkı nasıl veriliyor? Bunlar hepsi öldürülüyor, tekrar yenileri yaratılıyor. Bunlara bakan Allah'a saygı duyar, Allah'ı sever, hem ondan da korkar ve işte o zaman secde etmek ona hem kolay gelir hem zevkli gelir. Allah'ın hakkını bilir ve ona kulluk yapmaktan çekinmez.